Kutu için bir parça alalım. Ve bir bebek çantası hazırlayalım. Küçük bir rulo orijinal boyutuna geri döndü. Bebek için bebek bezi yapalım. Bebek çantası çok fazla çocuğu olan bir aile için vazgeçilmez bir şeydir. Karakterlerimiz birçok çocuğu evlat edindi. Çocuklar yeni kız kardeşleriyle tanıştırmanın zamanı geldi. Kimi senden hoşlanıyorlar. Kimi kız kardeşinin bezini değiştirir misin? Aa, sonunda biraz dinleneceğim. Pekala. İşte bebek bezleri. Bu çok fazla. Kimi nereye gidiyorsun? Güle güle herkese. Bir saç tokasını bir taç haline getirelim. Uçlarına kadar hareket ettirelim. Yapay elmaslar ekleyelim. Çok güzel. Taç Kimi'ye çok yakışıyor. Bu sefer Kimi zengin bir aileye geldi. Evet, yeni bir elbise seni mutlu edecektir. Çok güzel. Aa, muhteşem görünüyorsun. Biraz aksesuar eklememiz gerekiyor. Doğru. Bir dakika. İşte böyle çok daha iyi. Aa, neredeyse unutuyordum. Küçük prensesimiz bir taç takmalı. Ups. Benden daha ağır. Pekala. Böyle lüks bir eşya için yeterince güçlü değilim. Bu hayat bana göre değil. Üzgünüm. Görüşürüz. Bir karton bardağı gümüş rengiyle vurgulayalım. Tel ve pipetten bir tutacak yapalım. Bu kova çok eski ve pasla kaplı. Kimi yeni bir aileye geldi. Kendini evinde gibi hisset bebeğim. Yakında her şeye alışacaksın. Umarım öyle olur. Sana yeni bir elbise vermek istiyoruz. Bunu dener misin? Artık aynı tarzda giyindik. Ben ve baban işe gitmeliyiz. Evden sen sorumlu olacaksın. Uuu, burası çok soğuk. Isıtmanın bir yolunu bulacağım. Aa, bir eşarp bir süreliğine sıcak tutacaktır. Bu su da nereden geliyor? Aa, çatı su sızdırıyor. Eve yağmur yağmasına izin vermeyeceğim. Bir kova koymam gerekiyor. Aa, burası bana göre bir yer değil. Yeni bir aile aramam gerekecek. Hegi Vegi, sorun ne? Bu sandalye çok alçak. Bu çok rahatsız edici. LaLiLu aceleyle yardıma koşuyor. Tahta boncuklarla masa ayaklarını uzatalım. Kartondan oturma yerini yapalım.
Parçayı ekose kumaşla örtelim. Artık sandalye Huggy Wuggy için doğru boyutta olacak. Kimmy'nin yeniden yeni bir ailesi var. Bebeğim aç mısın? Masaya gel. Bizimle akşam yemeği ye. Vay canına. Çok uzun. Biraz al. Ama kız ulaşamıyor. Aa, yaralandın mı? Sanırım birlikte zor zamanlar geçireceğiz. Kendiniz gibi uzun birini bulsanız daha iyi olur. Hoşça kalın. Albüm kapağı yapalım. Çıkartmalı sayfayı keselim. Flash dövmelerden oluşan bir albüm yaptık. Kimi yetimhaneye geri döndü. Herkese iyi geceler. Yarın doğru aileyi bulacağım. Şimdilik biraz uyumam gerek. Kız tuhaf bir rüya gördü. Tatlım video oyunlarını sevdiğini biliyoruz. En yenilerini al ve oyna. Vay canına. Kimi buna bayılıyor. Hadi kazanacaksın. Biraz daha. Yüzüne flash dövmesi yapalım mı? Harika. Tabii ki. Annesi bir dövme ekledi. Ama kendini biraz kaptırdı. Artık kız tamamen onlarla kaplı. Ah, bu sadece bir rüya mıydı? Biliyordum. Burası bir moda ve cazibe evi. Burada bir stilist ailesi yaşıyor. Ne tuhaf bir iç mekan. Buna alışacaksın tatlım. İşte sihir burada gerçekleşir. Ah, anne ve baba kızlarının imajı üzerinde ciddi bir şekilde değiştirmeye başladılar. Aa, kel yaptınız. Merak etme tatlım, bu geçici. Senin için harika bir peruk yapacağız. Kimi böyle bir saç rengi beklemiyordu. Annesi Kimi'nin saçını kesmeye başladı. Bir süre geçti ve Kimi tamamen değişti. Vay canına, aynadaki bu kişi de kim? Bu bizim güzel Kimi'miz. Başka kim olabilir? Bunu beklemiyordum. Şimdi üzerine değiştirelim. Burada gösterişli kıyafetler var. Hayır, benim için daha fazla değişiklik yok. Sizin moda deneyiniz olmak istemiyorum. Bir strafor bloğu şekillendirelim. Üzerini siyah kumaşla örtelim. Hoparlörün altını ve arkasını parlak köpük kağıtla kaplayalım. Çevresinde sivri parçaları var. Kimi en sevdiği şarkıları hoparlörlerinden yüksek sesle dinlemeyi çok seviyor. Lalita'ndaki en şirin aile Matthew ve Jenny'e merhaba deyin. Merhaba. Merhaba tatlım. Buradaki her şey pembe. Sevimli şeyleri seviyoruz. Sen eşyalarını çıkarırken seni rahatsız etmeyeceğiz. Bir şeye ihtiyacın olursa bizi çağır. Her şey çok pastel. Hoparlörüm nerede? Evet, en sevdiğim parça.
Köpek bile dansımı beğendi. Oynamak ister misin? Topu yakala. Ups. Büyük bir oyuncakla örteceğim. Aa, burası yeterince iyi değil. Hoparlör taşınıyoruz. Görüşürüz köpek. Köpük kağıttan kitaplık yapalım. Sayfalar için çok sayıda beyaz şerit keselim. İkiye katlayalım. Sayfaları dikelim ve kapağın içine yerleştirelim. Kitap hazır. Doğru sayfaya bir ayraç ekleyelim. Koca bir kitap yığını. Bunları nasıl okuyorsunuz? Merhaba, ben Rudy. Ben de Mike. Okumayı seviyoruz. Evet, yeni bir aile. Bebeğim, kitaplığımıza bir bak. Yıllardır kitap topluyoruz. Bunların hepsini okudunuz mu? Elbette. Buraya otur. Burası senin ders çalışma yerin olacak. Kitaplar tüm masayı doldurdu. Ve işte en önemli kitaplar. Önce onları oku. Kontrol edeceğiz. Aa, bu kadar bilgiden çıldırabilirim. Kaçma vakti. Kumaşı aynı şeritler halinde keselim. Bir örgü yapalım. Kenarlarını dikelim ve püskül yapmak için keselim. Eşarbı sevimli bir fiyonkla süsleyelim. Sıcak ve rahat bir aksesuar. Tatlım, çok endişeliyim. O gelecek. Aa, kızımız. İşte burada. Merhaba, ben Kimi. Merhaba hayatım. İyi şanslar bebeğim. Bir fikrim var. Hadi piknik yapalım. Aile çimenlere oturdu. Ama anne kızıyla ilgilenmek istedi. Bu eşarbı tak yoksa üşüyeceksin. Bunu senin için yaptım. Kimi zar zor hareket edebiliyor. Biraz atıştırmalık yiyelim mi? Bu donatı dene. Bu tostla başla. Bu donat çok tatlı. Çıtır bir tost. Aa, burada çok fazla ilgi var. Aa, bir eşarp tarafından kapana kısıldım. Aa, kurtuldum. Özgürlük. Paspas için kartondan bir parça keselim. Doğru boyuttaki parçayı alalım. Bir pipet parçasına tahta bir tutamaç takalım ve paspası sabitleyelim. Sapı gümüşle vurgulayalım. Böyle bir cihaz en küçük çöpü bile temizleyebilir. Kimi bu sefer temizlik takıntısı olan bir anneye denk geldi. Gina her şeyin temiz olduğundan emin oluyor. Evindeki her şeyin parlaması gerekiyor. Uslu dur. Bunu yapabilir. Ne kadar temiz bir evim var. Elbette. Bu şekilde kalabilmesi için bazı kurallara uyman gerekiyor. Ne? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Bir kurabiye al.
Kim çok dikkatli olmadı. Aa hayır. Her yerde kırıntılar var. Temizlikten bıktım. Çizim yapmak istiyorum. Ama annem sürekli ev işleriyle ilgili beni rahatsız ediyor. Her yeri temizle. Önemsiz şeyler için endişeleniyorsun. Evimdeki her şeyin her zaman temiz olmasını istiyorum. Ben de biraz dağınıklığı seviyorum. Hoşça kal. Bir maske yapalım. Örgü kumaşla örtelim. Beyaz bir üçgen çizelim. Maske elastik bir kurdeleyle tutturulmuş. Ailesi huzurlu bir yaşam sürüyor. Umarım burayı seversin. Merhaba bebeğim. Vay canına. Çok havalı kıyafetleriniz var. Bak, aynı elbiselere sahibiz. Ne tesadüf ama. Çok fazla ortak noktamız var. Bu aile maskesini al tatlım. Artık Kimi bu ailenin bir üyesi. Aa, çok mutluyum.